Ultin var.
Teksin.
Gereksiz
Takılmayı kes.
Bütün şarkıları tek bir fotoğrafa bakıp yazdım. Tek karede bu kadar çok anı olamaz.
Bayağı iyiydi.
Baktığım her yerde onu görüp yapamazdım.
Ne oldu kanka?
Kapattım gözlerimi hep gerçek olana.
Ya adam hile açtı herhalde amına koyayım.
Kopsun diye beklediğim oldu.
Baksana.
Vakti ziyan ettim ama artık kum saati doldu.
Oo, Kayra Diamond 3'eyim ya.
Anlaması zordu. Herkesin bir yalanı vardı ve benimkisi oydu.
Oradan vur şu yavrum. Şah diyecektim.
Kurtaran o hikayeler beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden? Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden?
Görsem o banktaki bizi inan sarılacaktım. Arkamdan hiç söz etmedim çünkü buna darılacaktın.
Ne yapıyor lan bu? Hamid var.
Hakkında duyduğum şeyler var dostlarımdan. Beni yastığım o iple başkasına sarılacaktım.
Kanka adam smoke'tan
Göçer gibiyim. Seni görsem rüyamda koşup da öper gibiyim. Wow. Şimdi baktığımda geçmişteki bize sanırım seninle Eyşan ve Ömer gibiyiz. Anlattım her şeyi geçtiğimi, hata olduğunu bilirim seni seçtiğimi. Sen benim için sadece bir sigara yak. Ben zaten yakmıştım bizim için gençliğimi. Wow. Kandırdım kendimi dedim seni unuttum. Uçan güvercinler gibi sevmek boşa umuttur. Yaptığını asla unutmayacağım bebek. Başkasının gülü olmak için bahçeleri kuruttun.
Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler beni sensiz olmaktan kurtarır mı hikayeden? Seni dertsiz olmaktan kurtaran o hikayeler
Ah lan amına nasıl vuramadım ya?
kurtarır mı hikayeden?
Vay göt.
Amına koyayım.
Onu
Görünüyorsun başından.